Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Arkadaşlar Arden biliyorsunuz bir önceki bölümde inanılmaz bir hezimete uğradı. Arden'e 6 tane <clears throat> attı Gürkan. Ve Arden şu anda görmüş olduğunuz kameradan da görüyorsunuz. Kendisi üzgün bir şekilde şu an ekrana bakıyor. Boynu bükük. Ben bugün Arden'e bu maçı vereceğim.
Oynamam. Aynen öyle yok ya.
Bu
Arden'e bu maçı vereceğim.
Oynamam.
Arden Zırhlı'yız. Pardon, Arden Zırhlı'yız.
Oynamam. Oynamam.
Çünkü ne yapalım çocuk
Arden Zırh. Ra ra ra. R R R. Zır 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 çok yaşa.
Vereceğim falan yok. Bu maçı vereceğim falan yok. Oynamam ki.
Ra ra ra. R R R. Zır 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 çok yaşa.
Vereceğim falan. Öyle bir şey yok
Bak
arkadaşlar
ya.
arkadaşlar kesinlikle kurgu yok. Arden burada morallere göre değişiklikler yapıyor bu arada. Messi'nin hem morali düşük hem de formu düşük. Belki ama Gnabry de aynı şekilde. O yüzden bence tavsiyem Messi oynasın.
Evet. İkinci yarı.
ben bugün arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir risk alıyorum. Ronaldo'yu ilk 11'de başlatıyorum direkt. Hani silinebilir sonradan sokayım falan filan tarzı bir şey yapmayacağım. Courtois kalemde biliyorsunuz bir önceki bölümde kalecim silinmişti. O yüzden Courtois kalede, Xhaka ve Modric ikilisi burada. Coutinho arkalarında. Hemen Arden'in kadrosuna bakıyorum. Arden'in kadrosuna korktuğum bir şey var. İzmandut manyak var bir tane bunda. Ben ondan çok korkuyorum arkadaşlar.
Aa, Azmanov.
Azman var, Lukaku var. Ondan çok korkuyorum.
Azmanov.
Ama şöyle bir şey var. Ben bugün eğer Arden'i yenersem, Arden bir önceki günde Roberto Carlos'u koruduğu için Roberto Carlos'u koruyamayabilir. Eğer yenersem Carlos silme ihtimalim var. Mutlaka yenmem lazım. Arden şu anda çok hırslı. Ben elim çok ısınmadı. Bir de üzüldü. Bakın çocuğun canı çok sıkkın. Belki verebilirim.
Ya sen öyle bir şey yok.
Belki maçı verebilirim.
Öyle bir şey yok. Oynamam. Öyle bir şey sezdiğim an çıkarım maçtan.
Öyle bir şey sezdiğim an çıkarım maçtan.
Bak kalbimi kırıyorsun, sonra giderim ha!
<laughs> Oğlum manyak mısın? Öyle bir şey yapar mıyım?
Bu arada arkadaşlar böyle bir şey olması mümkün değil.
Kafayı mı yedin sen ya?
Arden yenilse bile 6-0, isterse 20-0 yenilsin. Hala 24-24'e 1 ve 2.
Evet yani.
Aynı eşitler yani.
İşte
Ben 18 puandayım.
Yani şu an bu aslında
Orası ayrı. Ben arkadan geliyorum ama Arden bu maçı alırsa lider bu haftanın her türlü.
bugün önce Arden'i sonra Gürkan'ı yenersem eğer bir anda tepeye çıkmış olacağım.
yani şöyle bir şey var. Benim moralim bozuk ama yani sonuçta Onur abiyle aynı puandayız.
Oo.
Ben kazanırsam Onur abi de sonraki maçını kaybederse ben lider olacağım. Hadi bakalım.
Haydi bakalım
Ama 6 gol
Geldik.
arkadaşlar, iyi seyirler.
de yemezsin ya.
Mükemmel bir stat.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Aa, abi stadın ismini niye değiştirdin sen ya?
Yo benim öyle.
Allah Allah ya.
Benim öyle hala. Benim hala öyle.
Tamam, Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk Stadyumundayız arkadaşlar.
Hala benim öyle.
Hadi bakalım. L1 üçgenle başlayacak mı? Lolipopspor.
Oldu canım.
Mbappe'si bekliyor hazırda.
Tamam.
5 saniyesi var ama şu an Mbappe'yi uyaran bir
Anladım kızım, öyle yaparım. Tamam kızım.
Orada teknik.
yandan, aha uyuttu.
Lan!
Bak kızıyla çalışmış. Bu taktik kimse yok harbi.
Hayır kimse yok orada. Orada kimse yok, şaka yaptım.
Aa uyuttu, bak bak taktiklere bak.
Onur Online canım.
Bunlar biraz çirkin taktikler aslında.
Orta. Gol mü?
Of.
Ben beğenmedim.
Aa.
Arden Zırzım'a böyle yapmayın lütfen.
Arkadaşlar Gürkan'a o kadar destek olduk.
Aouar.
Ayıptır ya.
Ya abi şimdi ne dedik?
İzmo.
Kim liderse ona karşıyız.
İzmo bırak. Doğru.
Ne dedik?
Doğru.
Sen dedin bu lafı.
Doğru, ben katılıyorum ya.
Hatta getir ekrana benim Arden'in videosundan.
Ben katılıyorum. Da bu ne ya? Bu gegenpress falan bir şeyler yapıyor.
Ceza sahasında el var.
Arden çok iyi geldi.
Ceza sahasında el var.
Hocam kırmızı kart. Hocam kırmızı kart.
Evet, free kick gol olabilir acaba. Messi o yüzden oynuyor.
Ya neyi? Bakar mısın? Bak bak.
Bu arada ne oldu? Ne yaptı?
Arkada girmiş
Aa!
Oha!
Ronaldo Ronaldinho'ya.
Oha!
Ayağımı kırdı.
Oo, kırmızı kart olabilirmiş.
Bana faul yaptı ya.
Ne diyor ya?
Yo sen Arden, senin oyuncular böyle arkadan çakmayı çok yapıyorlar.
Bana faul var.
Ayıp.
Ha,
Aynen Arden.
Lütfen.
ben arkadan severim, evet.
Hiç de kart vermiyor hakem. Hakem de Arden Zırcı galiba. O yüzden bazen ayıp ya. Böyle şeyleri lütfen yapmayalım artık.
Evet arkadaşlar, bana karşı gegenpress açılmış ama işlemez.
Ha.
Şöyle bir durum var.
Aa!
Onur Şahin, Lolipopspor teknik direktörü, geride çok rahat pas yapmayı seviyor ama bazen fazla rahat pas yapıyor. Oradan tehlike açabilir.
Puyol niye orada mesela?
Lan Ronaldo!
Aa, uuu.
Ronaldo! Ronaldo!
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Böyle şeyler olabilir.
Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Sana da olabilir böyle şeyler. O yüzden bence hiç dert etme. Si diyor ama Ronaldo golünü atıyor. Orası da ayrı.
Giyersin deri mont, kulüplerde kopop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Ronaldo baba çok formda Arden. Bence onun üzerine git sen de.
Üst komşunun kızı olmuş saksafon, sen
Aa,
Moral bozmak
hala
golümü
yok Arden.
emersin
izlettirmedi.
Moral bozmak yok.
çilekli
Golümü
Azman var
lollipop.
izlettirmedi.
sende.
Golümü izlettirmedi.
Bence fazla değişiklik yapma. Fazla değişiklik yapma.
Ya Gürkan müdahale etsene. Golümü izlettirmedi adam.
Abi sen de çok uzun sevindin yani. Centilmenlik dışı hareketler. Olunca...
Lollipop Spor taraftarları bunları görün. Kendi sahamda gol atıyorum, izlettirmiyorlar. Öbür yancısı da diyor ki yok çok sevindim.
Oo.
Az mı sevineyim? Ne güzel gol attım ya.
Abi C yap geç abi. Ben orada senin adına C yaptım. Bırak dedim daha yeter.
Abi niye geçiyorum ya? Gol attım ya, ne yapayım?
Aha Azman. Aha Azman. Ama stoperde Van Dijk.
Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Ayıptır ya.
Onur abinin bizim Ronaldinho'muz varsa Onur Şahin'in de 93'lük Coutinho'su var.
Yürü oğlum Jordi Alba.
<laughs>
Ceza sahası için Mbappe döndü.
Oo valla.
O ceza sahası.
Aman.
Mbappe dön. Ulan.
Aman.
Lan vur.
Oo Van Dijk gelmiş. Van Dijk.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Vallahi ben burada yine bir 6-0 mı seziyorum? Arden moral bozma koçum.
Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli
Moral bozma da Van Dijk'in burada ne işi var?
Ben anlamıyorum ya.
lollipop yersin aşkım.
Bence özel talimat vermiş Onur abi.
Giyersin deri mont, kulüplerde kop.
Kontra hedef Van Dijk ileri çıkıyor.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bunu sen avantaj olarak bil Arden.
Bakar mısınız?
Bak ya, bak bak. Benim Van Dijk'ın salaklığını görüyor musun?
Salaklı demeyelim de Mbappe'nin mükemmel oluşunu diyelim ona.
Ben burada batırdığını sandım. Neuer'den inanılmaz bir kurtarış yalnız ilk anda. Bak yine erken başladı goller.
Yani ben 6'ya doğru gitmek istiyorum ya.
Tehlikeli.
Benim istediğim 6-0.
Arden relax ol koçum. Bu ilk bir tane attın mı daha zaten maçın başı. Bir tane atarsan gerisi gelir. Sadece bir tane gol atmaya bak.
Güzel pas Arden.
Arden bozma bak, bozma lütfen. 0-0 olarak algıla şunu. Sakin kal. Tamam mı? Senden başka bir şey istemiyorum.
Tamam abi.
Bastır Ardenzzers. Bugün Ardenzers'lıyız.
Yürü oğlum. Bu sefer Bellerin çıktı. Ceza sahası içerisinde Coutinho. Vur oğlum Coutinho.
Neuer iyi kurtardı.
Ronaldo geldi oraya, hayırdır dedi.
Alırsın. Alırsın. Sakin. Bak mükemmel. Şimdi arkadaşlar Arden'de neyse bir şey söylemeyeyim. Aman. İyiyiz. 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 Ardenzers'la iyiyiz. Arden bu arada bir formamı beklerim ha. Şeyde.
Bakarız abi olur.
Bir tane gönder de giyelim bu maçlarda. 31 numaralı <laughs> Azman. <laughs> Onu da yeri fark etti.
Bu ne ya?
<laughs> Oha, Azman'a birebir üçgen.
Bu ne ya? Nereye gidiyorsun?
Aha penaltı.
Hayırdır? Ne penaltısı ya? Offside.
Faul ya. Faul yok mu?
Penaltı.
Offside değil ya.
Azman mı fazla gaza geldi? Bir
Ne oluyor lan?
Azman faul yaptı herhalde ya.
dakika, bu Van Dijk'a bak sen. Hakeme aldatıcı
Aman be.
Ha, aynen hocam, doğru.
hareketler.
Çok sert oynuyor ya.
Bir dakika.
Sert oynuyor.
Azman 31 numarasını giymiş, daha da sertleşmiş.
Evet, çok rahatım ya.
Evet, Alexander Arnold numarasını öğrendi Ronaldo'nun artık.
Çok rahatım.
Ronaldo'dan bir hayır gelmez. Lollipopspor'a değişikliğini yapsın diyorum şimdiden.
Bak izle, golü izle.
Ne golü be. Arden alır buradan kontra atağa çıkar.
İzle. Luka Modric.
Yo. Ya. Ya.
Arden şu anda üzgün.
Lukaku aldı. Azman bırakma. Azman bırakma. Sakin. Evet, Av var. Carlos mükemmeldi. Azman'a kaçırdı.
Oh be.
Azman.
Bu Varane ne ya böyle?
Ya güzel müdahale ama Azman'ı mükemmel gördü.
Veyron'dan manyak müdahale. Veyron.
Şimdi Carlos'un korneri Azman'a doğru gider mi? Biraz sert gitti Messi'ye doğru. Biraz o kornerleri daha sakin kullanmaya bakardı.
Yürü oğlum şimdi.
Evet, kontra atakta Lolipopspor Ronaldo ile geliyor. Ronaldo koronavirüs olmuş. Lütfen niye bu maçta oynuyor aslında?
Oynar.
Bilmiyorum ya. İzolasyon yok ya vallahi ya.
Oynar Ronaldo.
Lukaku Azman.
Ya Allah kahretsin.
<laughs> Allah pasa bak ya.
Ardenzers'ın pasları bu hafta <laughs> harbi başka türlü anlatamazdım yani. Mükemmel paslar yapıyor Ardenzzers ama şimdi belki gaza geldi. Yok, hala gaza gelememiştir. Gaza gelememiş daha doğrusu. İflah olmuyor Ardenzzers bugün. Ardenzers'a bugün bir şeyler olmuş. İnternet çökmüş galiba. Maça rakip takımın taktiklerini izleyemeden çıkmış bugün.
Ya 2 gol yedik maçın başından. Aslında o kadar da kötü oynamıyoruz şu an.
Oo, mükemmel bir top.
Rahat.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara
Rahat rahat.
Lan o orta ya.
Messi.
Rahat rahat. Bu çok basit ya.
Ya düzgün orta açsana Messi ya.
Çok basit ya.
İçeride Ronaldo ile Azman var ya.
Çok basit şeyler ya.
Ya düzgün açsan şunu. Şunu düzgün açsan.
Benim için gerçekten çok basit ya bunlar.
Ya ne basit abi. Benim adam mı atamıyor ki? Düzgün açsa şunu.
Moral bozmak yok koçum. Moral bozmak yok.
Lan geri zekalı gibi açıyor ortayı ya.
Daha ilk yarı hala. İlk yarıda sen golü bulmaya bak.
Yürü oğlum Ronaldo.
Üçüncüyü yeme. Yeter. O kadar yeter. Gerisi gelir. İkinci yarıda farklı oluyorsun sen.
Ay lan çıkartma şunu, çıkartma lan.
Ronaldo anca dışarı gider. Yürü taş arabası. Aha Azman iyi indirdi. Bak Arden'in Ronaldo'su da orta çakma. O da fena değildir. Yürü Ronaldo. Baba nasıl gidiyor?
Hoca tutuyor ya.
Abi Lollipop bugün hocaya iyi lollipop vermiş.
Formadan çekti.
Bir fabrikayı ona vermiş.
Varan yürü oğlum.
Ronaldinho iyi aldı orta sahada. Şimdi boşluklar var. Azman.
Oo, kırmızı bu.
Helal hocam.
Bunun kırmızı olması lazım.
Azman ayıp.
Ne kırmızısı ya, oyna ya.
Evet.
Bunun kırmızı olması lazım.
Evet bakıyoruz.
Nasıl giriyor? Bak bak.
Bakıyoruz bakın. Bakın topa müdahale.
Abi arkadan giriyor ya.
Azman'ın ayağını <laughs>
Aa.
Ne yapıyor ya bu?
Roberto Carlos, Roberto Carlos, Roberto Carlos geliyor.
Allah kahretsin.
Güzel hareket.
Nereye attı Roberto Carlos? Oraya değildi. Ben oraya atmadım. Öne doğru atmıştım.
Hocam!
Hocam durdur artık.
Roberto Carlos tam bir hayvan ya. Helal olsun diyoruz da. Aouar.
Oo!
Oo.
Ayağım!
Aouar rakibinin ayağını
Yeter artık ya. Yeter yani harbiden durduramıyorum çünkü. Kontratakta durduramıyorum arkadaşlar. Olmuyor yani.
kırdı. Kırdı.
Kontratak durduramıyoruz ya.
Cristiano Ronaldo. Topun başında Ronaldo geliyor, vuruyor dışarı. Yavaş, Aouar'la ilerle abi. Aouar'la sakin. Pasa bak, pasa bak.
Allah
<laughs> Allah'ım yarabbim çok komik bir çocuk ya.
<laughs> Arden'i yumuşatamıyoruz ya. Böyle Arden çok kazma gidiyor hala.
Çok komik ya.
Arden biraz bana Garry Rodrigues'i andırıyor. Fenerbahçe ile oynarken, sol kanattan ilerlerken ne yapacağını bilmiyor gibi ilerliyor. <laughs> Öyle ancak koşuyor.
şu goldeki aptal golleri
Arden'cim lütfen kendini
Ne oldu?
yedik ya.
toparla.
Şu gollerin Onur abinin ben hiç oynadım.
Arden'cim lütfen kendini toparla.
Ne oldu oğlum?
0 şutu var adamın.
Ne oldu?
O kadar da Ardenzzers taraftarı olduk.
53 saniye var artık. Moderatör lütfen bir moderate edelim lütfen. Gürkan Bey.
Ya şimdi <clears throat> Ardenzzers ikinci yarıya hazırlıklarını yapıyor. Aubameyang'ı düşünüyor. Azman'ı çıkarttı. Aman. Ben Azman'ın çıkmasından yana değilim. Aubameyang bence sağ kanatta Messi'nin yerine girse daha mantıklı.
Bak hareketime bak.
Çok relax Onur Baba ama yani 6-0 relaxı yok.
Çok rahatım ya. Çok rahatım. Çok.
Artı 4-0 ilk yarıda biz bitirmiştik. Bence o kadar rahat olma.
Yani şimdi bir...
Ben anca 4-0 olsaydı o zaman derdim okeysin.
Ya sen rahat ol ya. Rahat ol. Skor bak, sana skor vereyim mi? 6-0.
Oo, Arden büyük.
Rahat ol. Skor bak, sana skor vereyim mi? 6-0.
Oo.
konuştu.
Gel. Onur abi büyük konuştu, gelsin.
Arden'in yarasına tuz basma taktikleri Onur Şahin'den. Şimdi Arden Aubameyang'ı almış sonunda. Evet tabii yani Azman çıktı. Ama bence L1 üçgene gitmeliydin Arden.
Evet, Arden şimdi ilerlemeye çalışıyor.
Messi. Ama güzel geliyor bak.
Ceza sahası içerisinde Ronaldinho girmeye çalıştı.
Güzel geliyor. Ronaldinho mükemmel.
Sıyrıldı kaleci Kurtuğa.
Uuu.
Kaleci Kurtuğa.
Arden Zırh'ın en tehlikeli hata ilk şutu.
Evet.
Gerisi gelecek bak.
Hemen ön direğe atacağız.
Patlamayı yaşadı.
Ön direğe Van Dijk'i götürdüm oraya.
Carlos gol.
Van Dijk götürdüm.
Ronaldinho sakin.
Hiçbir şey yapamaz.
Güzel, mükemmel top. Buralarda alır ve golü atar.
Hiçbir şey yapamaz. Yürü oğlum.
Ronaldo ile basılabilirdi.
Evet orada.
Carlos süper ya. Carlos tam bir efsane. Carlos'un takımımda olmasını isterdim. Av var. Carlos'u görecek. Evet.
He.
Carlos. Bellerin yemedi onu ama
He.
Hocam
Carlos.
<laughs>
be.
Aa hocam orada yani bilmiyorum.
Allah'ım ya, çok
Arden
Abi ya çekiyor ya.
komik ya.
formasını çekiyor.
Gerçekten
Çekti ya.
Formasını çekti.
çok komik ya.
İkinci yarıda Lollipop Spor'da bir aha pasa gel.
Of.
Ama ters taraftan verse Ronaldo var ya. İşte kral bizde olduğu için anca öyle bizde pasları yapar. Bunlar çakma Ronaldo'lar. Biz Deco vermişiz 3 tane. Oradan boost geldi.
Yürü oğlum.
Aman.
Puyol al, Puyol nasıl yapıyorsun?
Arden defansta boşlama, boşlama, boşlama.
Coutinho vur!
Bastır abi.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu
Yok.
My name is Coutinho!
lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Coutinho!
Arden pat pat 56 59 3-2 koçum. 90 artı 3 3-3 uzatmalar, penaltılar sende.
Yani Puyol bak, şu Puyol'u silin Allah aşkına. Bak ya hiç alamıyor, hiçbir şey yapamıyor ya.
Peşine Van Dijk da aslında önünü kötü kesti ya. Hemen bir L1 üçgen koçum.
Ya işlemez.
Şak şak.
Aldım oraya.
İşler işler.
Aldım artık. Devir üçgenler bitti bitti. Olayını çözdüm ben bunun çünkü.
Onur Online L1 üçgenlerin sonu geldi diyor. Acaba bu taktik nedir?
Olayını çözüm diyor da yenildik ya.
Bu sır nedir? Az sonra.
Bak.
Salah bak hareketlere bak. Lollipop'unu iyi yalamış Salah bugün. Ama Modric
Rahat rahat.
Bizimkiler topu alsa bile alamıyor.
Rahat.
Arden Zırz'ın üstünde işte G-Unit'in üzerindeki 7 maç üst üste mağlubiyet serisindeki olduğu kötülük var.
Rahat! Ronaldo!
Ronaldo da burada 4 yapamıyor. Çünkü bizim Ronaldo'muz gerçek Ronaldo.
Ya abi yine mi oyun duruyor abi ben?
Artık herkes yorumlarda Gürkan abi nobody falan.
Abi süretimi tam bulmuşum. Süretimi tam almışım, oyun duruyor. Tam süretimi... Ya yok abi böyle bir şey ya.
Ama bu klasik Ardenzzers taktiği.
Ya böyle bir şey yok abi ya.
Yani bunu daha önceden yapmadığını şaşıyorum ben. Arden'cim özüne dön.
Abi yok abi böyle bir şey yok yani ya.
Arden'cim özüne dön. Kendin gibi oyna. Ya Puyol'un yerine de Ramos'u koy abi.
Allah'ım yarabbim ya.
Puyol kötü oynuyor madem. Bak mantıklı şeyler söyledim.
Şimdi Mbappe sen çık oradan.
Boş ver forma falan bakma.
Neymar sen gir oğlum.
Heh.
Rashford sen de Salah'ın yerine gir canım. Neymar sen bu tarafa gel. Tamam. Gullit mulit. Abi mükemmelim ya. Mükemmelim. <laughs> Hayır, Van Dijk koçum benim. Ronaldo harikasın, yürü Rashford. Rashford yürü oğlum, gole gidiyorsun.
Aa.
Rashford gole gidiyor. Rashford gole gidiyor. Şaka yaptı Rashford. Şimdi Ronaldo'ya baktı.
Of.
Ronaldo vuracak mı? Vurmadı.
Güzel fake.
Ronaldo şimdi döndü. Uf, sağda soldan geçti.
Ramos bak. Ramos ne yaptı? Ronaldo'yu da öyle. Hadi oradan falan dedi.
Evet ya. Puyol olsa bırakmış olabilirdi. Bu arada.
Puyol aman. Böyle paslar tehlikeli ve işte bu fırsat Ardenzzers'ın geri dönüşünün fırsatı. Arden bastıracaksın koçum. Sporda yani şimdi G-Unit maçı öncesi böyle moral buldurtma lütfen yani ardenzzers.
Yürü oğlum.
Yani seni boşu boşuna bir de desteklemiyorum üstelik. Av var. Hareketler deniyor. Rashford'dan gördü bizim 6-0 maçta.
Rahat ya, çok rahat ya. Çünkü mükemmel olduğum için rahat, biliyor musun? Mükemmel olmasam rahat olmam da.
Rashford çok iyi bir oyuncu. Carlos çok sakin ama.
O pası nasıl bıraktı ya?
Yani damarlarında buz dolaşıyor Carlos'un.
Ya hala abi. Arden bak, ben onu çözdüm.
Aha, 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 sakin Arden, sakin. Biraz yürü. Fazla da yürüme. Helal olsun. Av var. Vurdu.
Ne? Ne?
Geç geldi.
Çaktı.
Geç geldi ama.
Ama merak etme 76 da Arden. 90 artı kaçta biz kaç tane gol attık?
Oradan gol mü?
Hatırlıyorsun. Richarlison'ı hatırlatayım. İkinize de
Evet.
Bir dakika.
öyle yapmıştı.
Bir dakika abi, bir dakika.
Merak etme.
Oradan gol mü?
Onur abi şu an şaşırdı.
Abi yalnız harbi fena attı da geç geldi ya.
Abi şimdi böyle bal yok ya.
Ya merak etme. Arden hemen bir tane daha peşine.
Ya sen bağlıyorsun da ilk iki golün senin bal yani.
Ne balı ya?
Hiç şey yapma.
Hüsem Benavar. Arden'in Benavar'ı.
Ay yazıklar olsun ya. Böyle oyun olamaz ya.
İlk iki golü bal arkadaşlar Onur abinin yani.
Yok abi.
Bir de buna bal diyor.
Ha, bir L1 üçgen geliyor bu arada. Orada uyutmaya çalışıyor yine Onur Şahin. G-Unit hocası, Ardenzzers Tribün Amigosu Gürkan Bayburt'un taktiklerinden sonra. Ardenzzers'ta bir kendine gelme oldu.
Ha.
Aman dikkat. Bir daha. Sakin. Messi ile topu koru. Güzelsin. Arkaya bak şöyle.
Bunu abi tabii canım, o da haklı ama az önceki gol olunca o da hani lan hepsi oluyor mu acaba falan deyip.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Evet, ben bunu düşünememiştim. Harbiden Arden orada orta falan yerden pas verebilirdin. Ama yine bak ardenzzers golü bulduktan sonra geliyor. Aman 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 aman.
Halden düştüm yar
Van Dijk çok farklı oynuyor ya.
Ah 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 ah.
yar yar yar.
Bendeki Van Dijk olsa var ya, bendeki Van Dijk. Onu yemiştik yani, yemişti.
Aman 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 sana küstüm yar yar.
Onur Online orada kendini avutmaya çalışıyor şu an.
Oha!
Aman dünyada ne?
Biraz böyle Yusuf Yusuf şeyleri sezdim. 85. dakika Van Dijk yürü lan buradan dedi. O topu öyle bir vurdu ki yani. De git.
Lan
Abi Gullit çok iyi ya.
Ama Gullit de tam bir hayvan yani.
yani
Carlos onu yapıyorsa yani Trent'e ne yapar?
Carlos'un nasıl yapıyor onu?
Trent'e ne yapar? Düşün. Cılız çocuk.
Aha, Ronaldinho'ya bak, orta sahada tam bir MDO rolü üstlenmiş. Sanki benim Beckham gibi oynuyor bak. Beckham'dan görmüş. Sakin Arden. Ama çok da sakin olma be koçum. Yani adam gelmiş üstüne girmiş Gullit'le. Carlos güzel.
Asi vuracak, vuracak.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi.
Çok kalabalık ceza sahası ya.
Hocam penaltı nerede? Onu adam şey yapmış, taktik vermiş. Ceza sahasına yüklen müklen. Uzaklardan şutlar belki etkili olabilir de zaman kaldı mı bilmiyorum. Hemen burada alıp atman lazım. Peşine topu çalıp atman lazım. L1 üçgen Arden. Vur gitsin. İşte bu. Gol. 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 Gol.
Aha.
Hemen peşine.
Aa, çok geç ya.
Hemen peşine.
Çok geç ya. Ya bunlar çok geç ya.
Arden moral bozma koçum.
Arden'den bir klasik.
Mucizelerle doludur bu üçlü kapışma ligi.
Yine L1 üçgen klasikleri Arden'den.
Hemen bastır. Full ofansif.
Ah bir dakika ya şu.
Evet aferin. Ramos'la saldır.
Aa, kramp girdi şu an, bir dakika.
Azman gibi.
Ah çok kötü.
Aa, zaman geçiriyor. Aa.
Azman gibi zaman geçiriyor.
Kötü ya.
Ama zaman ilerliyormuş. Hemen saldır. Hemen saldır.
Aa. Bitti yani.
Evet, çekişmeli bir maç izledik burada. İlk yarısı.
Ya ilk attığı iki gol yemin ederim bal ya.
<laughs>
Ya böyle aptal saptal goller ya.
Tabii ilk golde harbiden attı.
Ya şu gole bakın ya.
Şu gol her zaman böyle şeyler çok uyuz ediyor
Ya bu ne ya?
Abi ne ya?
insanı aynen.
Ronaldo'nun mükemmel topu alışı orada fırsatçılığını konuşturmuş.
Acaba burada şeyi sormak istiyorum. Trent'in morali böyle biraz aşağı doğruydu, 45 derece. Bu yüzden mi o hatayı yaptı?
Abi siz sağında atıp soluna geçmişim de bir şey söyleyeceğim. Trent'i Mirent'i boş verin. Burada Aurora'nın atmış olduğu gol asıl. Tamam, oyunu bir anda çevresini değiştirdi. Saçma sapan bir gol. Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil. Biz öncelikle rakibimiz tabii ki 10 şut çekmişim yine. 10 şut. Rakibimizin 4 tane şutu var zaten. Bir tanesi Messi ile uzaydan vurdu. 3 diyelim ona biz. Yani mükemmelim. Coutinho maçı yıldızı. Arden üzgün. Hayır hani dedim ki maçı vereyim Arden'e dedim. Hani üzülecek diye şey yapmadım.
Ha? Ha, aynen tamam aynen tamam.
Ve şu anda Arden yine kameranın bir sağına bir soluna bir ortasına bir şeyler yapıyor ve oyuncusunu silmeye geçiyoruz.
Tamam tamam tamam.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an ekranda görüyorsunuz. Ben görmüyorum. Gürkan da şu an bakıyor, telefona bakıyor, o da görüyor. Sadece burada görmeyen kişi benim. Fikirlerimi söyleyeyim. Fikirlerim şu yönde. Arden bayağı bir kamerasını kapattı, bir şeyler yaptı falan filan. Acaba bu benim için hani çok karıştırıyorum mesajı verip hiç karıştırmamak mıydı? O şu anda benim için biraz garip. Şimdi öncelikle Arden'e, evet Arden'e öncelikle onu soralım.
Kimi koruyacağımı söyleyeyim.
Arden'cim, evet bir önceki bölümde koruduğu için koruyamıyor.
Roberto Carlos koruyamıyor bu arada, onu da söyleyeyim.
Buyurun Arden Bey.
Ben bir şey sormak istiyorum. Maça hangi 11'le, nasıl bir 11'le başladım? Onları koymayalım kadroya.
Güzel bir 11 ile başladın sen. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi ben Arden'in belki de karıştırmayarak bir şey yaptığını düşünüyorum. Roberto Carlos sol bekte normalde. Sol beki söyleyebilirim. Şu an aklımdaki oyuncuları söylüyorum. Sol beki söyleyebilirim. Ronaldo sol açıkta. Ronaldo'yu söylemeye gerek yok çünkü gerçi onda iki tane Ronaldo var. Ronaldo'yu Ronaldo'nun üstüne basıp 99 yapabilir. Ronaldo'yu da söylemek isterim. Yani sol bek sol açık.
Onları.
Sol bek sol açık.
İyi, güzel olmuş. Ben de klan maçından baktım da kayıtımda sıkıntı olmasın diye.
Kimi sen korumuştun Arden? Arden birini koru lütfen.
Ben kimi koruyayım? Messi'yi korumayacağım. Zaten Messi'm var. Ronaldo zaten beleş gelebilir.
Ama Messi 99 bir de.
Ama bu 96 Ronaldo.
Fark etmiyor. Ben
Azman var.
keşke Carlos'u koruyabilseydim. Ronaldinho'yu koruyorum.
Evet, Ronaldinho'yu koruyor.
Aa, çok kritik. Yine bir ikon.
Şimdi ben yine söylüyorum. Sol bek. Sol açık. Bunlar Van Dijk stoper, sol stoper. Sol stoper Van Dijk. Bu üçünden bir tanesini söyleyeceğim. <clears throat>
Sol stoper.
Sol stoper, sol bek, sol açık. Bu üçünden birini söyleyeceğim. Arden'in suratında şu anda o üzüntüyü görüyorum.
Hiç alakası değil istediğiniz. Sıkıntı yok.
Ve arkadaşlar ben sol bekteki Roberto Carlos'u siliyorum.
Sol bekte Van Dijk var. Sol stoperde Roberto Carlos vardı.
Sol hepsi sağlamdı.
Van Dijk gidiyor.
Sol kanat, sol açıkta da Ronaldo vardı. Ama yani mantıklı şey söyledin çünkü hani Ronaldo gitseydi bir Ronaldo daha geliyordu.
Dediğim doğruydu yani.
Van Dijk'ı sildin abi.
Van Dijk bende kötü oynuyor zaten. Hiç sıkıntı değil yani.
Ben asla öyle düşünmüyorum.
Ben şu an çok da üzülmüyorum.
Çünkü sen oynadığın için ama biz hücum ettiğimiz için Mbappe çarptığı gibi Mbappe düşüyordu.
Ama var ya sen de Carlos'u aynı noktada Arden Onur abi ben de aynı noktada seçmiştim ilk.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Sen de aynı noktayı söyledin ama seçmedin. Sol stoperde.
Ben zannettim hani şey zanneder zannettim. İlk Carlos'u sol stopere koymuştum ya önceki videoda. Yine hani oraya koyamayacağımı düşünür zannettim. O yüzden yine oraya koydum Carlos'u.
Peki kadronun diğerleri karıştırılmamış mıydı?
Vay direkten.
Ne?
Çok
Karıştırdım.
Karıştırmıştı.
Ha, bu haldeydi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey söylüyoruz. Goodbye my lover. Goodbye my friend. Van Dijk, kendine iyi bak Van Dijk'cığım.
Goodbye Van Dijk.
Arkadaşlar bu videoda artık liderliği yeniden ele aldık arkadaşlar. Hani bu videoda like atmıyorsunuz, hangisine like atacaksınız? Lütfen hepinizin like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Şimdi çok kritik. 3'te 3 yapan G-Unit 6-0'dan sonra Lollipopspor maçı G-Unit'in sahasında.
Of. Of. Arkadaşlar.
Ay.
Kıyamet bundan kopar derler ya. Geriden gelen bir G-Unit var. 6 tane atmış Arden'e. Ben Arden'i yenmişim. 2 tane baba şu an kapışmak üzere. Gürkan'ın kanalında olacak yarın ya da öbür gün. Kendinize iyi bakın. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.